Merhaba, bugün sizlere FStudio'da makro ile nasıl kod yazılır, bir matematiksel işlem yaparak bunu açıklayalım. Öncelikle bir toplama işlemi yapalım önce. Nümerik girişimizden LW0'da bir adres alıyorum. Bunu kopyalıyorum. LW1 adresini veriyorum. Yani iki sayı girip burada matematiksel işlemler yapıp sonucu nümerik değer göstergede göstereceğiz. Bunun adresine de LW2 diyorum. Bunu nümerik değer gösterge olarak aldım. Ardından bunları bir yatayda hizalayalım. Bir tane buton durumu burada toggle anahtarını alıyoruz. Bunun adresine 0 verdim. Ardından bunun tek içeriklerine artı sembolünü yapalım. Yani bu butona bastığımızda iki sayıyı toplasın. Buton durumunu ters yapalım. Ardından bunu aldık. İkisinin arasına bıraktık. Programımızda sol alt tarafta makro bulunuyor. Buraya geldik, makro oluştur dedik. Buna bir isim verelim. Matematik diyelim. Matematik işlem. Önce burada bir takma ad ve adresleri belirtmemiz gerekiyor. Biz burada adresin birine değer 1 adresini verelim, ismini verelim. LW0'da Word adreste adresini LB1'de değer 2 verelim. Diğerini ise sonuç olarak gösterelim. Sonuç diyelim. Burada Word adreste adres 2 olsun. Bir de burada toplamı göstermemiz gerekiyor. LW0 adresinde bit adreste. Ardından buraya geliyoruz. Bu fonksiyonu ile doğru ve yanlışlığını kontrol edelim. Toplam butonu yani 1 0 durumlarını kontrol etsin. Ardından bir integer tanımlayalım. Buradaki bunların ismine büyük harflerle değer 1, değer 2. Başka ne vardı? Bizim sonucumuz vardı. Sonuç D diyelim buna da. İki noktayı bıraktık. Şu anda ana makro yazacağımız kısma geliyoruz. Buraya geldik. Burada tanımladığımız sonuç D fonksiyonunu ismini sonuç D diyoruz. Get word et işareti içinde parantez içinde et sonuç bir daha et koyuyoruz. Ardından 0 diyoruz.
Burada bunun yapmış olduğu işlem buradaki sonuç değerini alıp sonuç D değişkenin içerisine atıyor. Yani buradaki 0 değerini sonuç D içerisine atıyor ilk başta. Ardından bunu bizim değer 1 get word diyelim. Değer 1, değer 2 ve toplam için yapmamız gerekiyor bunu, bu işlemleri. Kullandığımız değer integer olduğu için burada get word'ü tercih ediyoruz. Buna geldik, küçük harflerle değer 1 dedik, et dedik, 0. Yani değer 1'in içerisine değer 1'e ata gibi bir şey oldu. Ardından değer 2 dedik. Get word değer 2 et işaretimiz 0 koyduk. Şimdi burada bunlardan farklı olarak set bit olarak tanımlamamız gerekiyor toplam işaretini. Yani orada 1 ve 0 durumunu kontrol ettiğimiz için. Ardından ben buraya geldim. Toplam dedim. Eşittir dedim. Diğerlerinden farklı olarak set bit fonksiyonunu kullanacağım. Get bit pardon. Yani okuma yapacağım ben burada. Burada yaptığımız işlemse buradaki parantez içinde verdiğimiz topla değerine topla bitini oku ve toplam değişkenini ata. Yani buradaki biti okuyacak, buradaki değişkene atacak. Ardından buna da 0 diyorum. Sonrasında buraya geliyorum. Bir if diyorum. If'in içerisine toplam ismini veriyorum. Burada parantezimi kapattım. Tekrar parantezimi, süslü parantezimi açıyorum. Toplam diyorum. Eşittir. Değer 1 artı değer 2. Şurada yanlış yazdık. Bunu düzeltelim hemen. Değer 2. Ardından bunu set word içerisinde, yani bu sonucu al, set word içerisinde toplamı al, sonuca yazdır. Set word dedik. Burada sonuç değişkenini alıyoruz. Ardından buraya 0 dedik.
Buradaki ismimizi, yani toplam değer 1 ve değer 2'nin toplamını bu kısma yazıyoruz. Ardından parantezimizi kapattık. Ve süslü parantezimizi de kapatıp bu işlemi deneyelim. Şu anda fonksiyonumuzu buradan derliyoruz. Derleme işlemi başarılı. Buradan hepsini kaydet dedik. Ardından bu makroyu bizim tetiklememiz gerekiyor çalışabilmesi için. Umumi pencere kısmından zamanlayıcı kısmına geldik. Burada ekle dedik. Pencere açıldığında her zaman tetiklesin. Burada makroyu çalıştırıyoruz. Burada birden fazla makro olabilir. Siz hangi makronuzu çalıştırmak istiyorsanız burada matematiksel işlem dediğimiz için biz bunun ismini, ben bunu tetikliyorum. Ardından offline simülasyon moduma geçtim. Gelin çalışma mantığına görelim. Şimdi ben buraya 3 yazdım. Buraya 2 yazdım. Bu butonuma bastıktan sonra bu toplam işlem yapacak. Yani ben buraya 9 yazdım. 4 yazdım. Butona bastım. Toplama işlemini yaptı. Şimdi bu işlemin aynısını bir de çıkartma işlemi için yapalım ve videomuzu sona erdirelim. Burada adresimizi kopyaladık çıkartma için. Bunun adresine 1 diyelim. Buraya geldik. Çıkartma işaretimizi koyduk. Tek içeriğine neyin ne olduğu belli olsun diye. Ardından ben tekrar makro kısmıma geliyorum. Burada bir tane takma adı oluşturmam gerekiyor. Buna çıkarma diyorum. Adresim LB1. Ardından bu bool fonksiyon içerisine geliyorum. Buraya bir virgül koydum. Buraya bir adres tanımlayacağım. İsim. Buna çıkar dedim. Ardından if öncesinde şuraya gitmemiz gerekiyor tabi. Çıkar dedim. Eşittir. Get bit çıkarma diyorum. Burada verdiğimiz takma adı kullanıyoruz. Ardından fonksiyonumu kapatıyorum. Buraya geldim. If dedim. Çıkar diyorum. Süslü parantezimizi açtık. Verdiğimiz çıkar ismine eşittir dedik. Büyük harflerle, yani buradaki verdiğimiz tanımlama ismine göre yapmamız gerekiyor bunu. Değer 1 eksi değer 2, ardından alt satıra geçtik. Set word'de sonuç değişkenin içerisine Bu çıkarı yazmamız gerekiyor. Ardından parantezimizi kapatıyoruz. Derleme işlemini yapalım. Derleme işlemi başarılı. Hepsini kaydet dedik. Bakalım tekrardan çıkarma işlemini yapmış mıyız? Ben buna 5 diyorum. Değer 2'me 2 diyorum. Çıkartıyorum ve 3 sonucunu alıyorum. Yani burada bölmeyi de çarpmayı da istediğiniz matematiksel işleri de siz bu kısımdan yapabilirsiniz. Daha farklı şekilde kullanabilirsiniz bu makroyu. Bir açılı pencereyi tetikleyebilirsiniz. Bir veri okuyabilirsiniz. Yani bu size kalmış bir durum. Videomuz bu kadar.